Heyecanlı mısınız? Ethereum E T F'leri nihayet bugün işlem görmeye başlıyor ve bu bir kripto para piyasası için dönüm noktası olabilir. Dediğim gibi bugün kripto para piyasası için tarihi bir gün. Ethereum E T F'leri onaylandıktan sonra ilk defa bugün Ethereum E T F'leri işlem görmeye başlayacak. E, tabii ki de doğal olarak da başta Ethereum olmak üzere birçok farklı potansiyel barındıran altcoin de bundan olumlu şekilde etkilenecek. Bu videoda Ethereum E T F'leri ile birlikte en iyi etkilenebilecek, bizlere güzel kazanç barındırabilecek en iyi coinleri bu videoda sırasıyla inceliyor olacağız. Videoda ek olarak şunları da bulabileceksiniz. Ethereum E T F'lerinin ne olduğunu, neden bizler için bu kadar önemli olduğunu, Ethereum E T F'lerinin piyasayı ne şekilde etkileyebileceğini, her kripto para için analizlerimi, düşüncelerimi ve tabii ki de doğal olarak yükselebilecek kripto paraları hep birlikte hızlı bir şekilde inceliyor olacağız. Gelin videomuza giriş yapalım ve tüm detayları hep birlikte inceleyelim. Herkese selamlar, merhabalar. Ben Yunus Emre Çelik. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugünkü videomda girişte de bahsettiğim gibi Ethereum E T F'leri ile birlikte bizlere kazanç sunabilecek kripto paraları sizlerle birlikte inceliyor olacağız. Kripto para piyasası için gerçekten aslında bir dönüm noktası bunlar ve bunları belki ileride çocuklarımıza, işte torunlarımıza, işte bizim zamanımızda E T F'ler onaylanmıştı, piyasa bu şekilde etkilenmişti diye aktarabileceğimiz gerçekten çok heyecan verici ve çok da güzel şeyler olduğunu düşünüyorum. Çünkü E T F dediğimiz şey gerçekten küçümsene-, küçümsenebilecek bir şey değil. Çünkü Ethereum'un fiyatına endekslenmiş bir şekilde işleyen bir sistem aslında ve bu da gerçekten kripto para yatırımcıları için Bitcoin, Ethereum, ardından belki Solana E T F ile bizler için gerçekten çok önemli şeyler olduğunu düşünüyorum. Her neyse, videoya giriş yapalım. Bu detayları zaten video içerisinde daha detaylı konuşuyor olacağız. Videoya giriş yapmadan öncesinde de biliyorsunuz ki bu tarz videoların enerjisi, motivasyonu, yakıtı sizlerin ellerinde. O yüzden bu videoya bir beğeni, bir de güzel yorum bırakmayı unutmayın demek istiyorum. Bu videoda ilk inceleyeceğim şey Ethereum E T F'leri nedir? Ethereum E T F'leri yatırımcılara Ethereum'un fiyat hareketlerinden dolaylı olarak faydalanma imkanı sunan finansal bir araçtır. Geleneksel borsalarda işlem gören E T F'ler gibi Ethereum E T F'leri de Ethereum'un fiyatına endekslenmiş bir şekilde işliyor. Şimdi videomuzun odak noktalarından bir tanesi de Ethereum E T F'leri piyasaya sürüldüğünde hangi kripto paralar bu gelişmelerden en çok bizlere etkilenecek? İlk etkilenebileceğini düşündüğüm kripto para sizlerin de zaten birçok kez duyduğu, hatta piyasadaki en popüler meme coinlerden bir tanesi olan Shiba Inu olacak. Bu video içerisinde açıkçası gem çok fazla coin eklemedim. Piyasada bilindik, bizi riske atmayacak kripto paraları ekledim. Neden mi? O da şu yüzden, Donald Trump'ın suikasta uğramasıyla birlikte kripto para piyasası okey bir şekilde toparlandı. Bu Bizler için güzel bir haber. Almanya'da elindeki Bitcoin'leri sattı. Bu da güzel bir haber. Ama önümüzde M T Gox şu anda satmaya çalışıyor elindeki Bitcoin'leri. Hatta bir kısmını sattı. Bitcoin'i etkiledi mi etkilemedi mi bu şekilde henüz bir fikrim yok açıkçası. Ben videoya giriş yaptığım esnalarda satma işlemlerini gerçekleştiriyorlardı. Doğal olarak da kripto para piyasası düzeldi, toparlandı, boğa başladı demek henüz doğru bir şey olmaz. Şu anlık gerçekten yeni bir A T H görmediğimiz sürece her yükselişin biraz daha düşüş ihtimalini doğurduğunu ben şahsen düşünüyorum. Zaten bununla ilgili de daha detaylı analizimi Telegram ve X hesabımda paylaştım. Oraları da detaylı bir şekilde incelemek isterseniz bakabilirsiniz. Ethereum E T F ile dediğim gibi etkilenebilecek kripto paraların ilk sırasında Shiba Coin olabileceğini düşünüyorum. Listede on iki, hacimde ise on altıncı sırada yer alan bir kripto para meme token'ı. Piyasada siz de temel ve teknik analizinizi yaptıktan sonra, daha doğrusu bunlar için teknik analizinizi yaptıktan sonra sizler de alım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz demek istiyorum. Önümüzde bir boğa koşusu olduğu için emin olun ki bu sayacağım coinler sizlere garanti bir şekilde kazanç, kazanç sunabilecek, sizleri de riske atmayacak. Belki bunları Ethereum E T F'inin piyasaya sürülmesiyle birlikte çok kısa süre içerisinde yükselişlerine devam ettirebileceğini de düşünüyorum. İkinci kripto paramız Render olacak. Yapay zeka alanında adlandırabileceğimiz projelerden bir tanesi. Son süreç içerisinde düzeltmeyle birlikte sepetime tekrardan alım yaptığım projelerden bir tanesi. Hala Render'ı uygun olarak görüyorum. Sepetime de her seviyeden de eklemeye çalıştığım bir kripto para. Yine Ethereum E T F ile birlikte yükselebileceğini düşündüğüm kripto para. Zaten bu coinlerin hepsini neredeyse birçok kez benden duyduğunuz için ne amaca hizmet ettiğini gibi detaylı incelemelerini bu videoluk yapmıyorum. Zaten bildiğiniz, herkesten sık sık duyduğunuz kripto paralar olacak bunlar. Bir sonraki kripto paramız Ondo olacak. R W A alanında en beğendiğim projelerden bir tanesi olan Ondo'yu da bu videoyu dahil etmek istedim. Kripto para piyasasının düşüşüyle birlikte Ondo da bundan nasiplenen coinlerden bir tanesiydi. Ondo biliyorsunuz ki Binance borsasında olmadığı için bizlere gerçekten çok ciddi oranda bir potansiyel barındıran proje. Eğer bu E T F'lerin onaylanmasıyla birlikte ardından bir de Binance listelemesi görür, Binance listelemesi görürsek çok kısa bir zaman içerisinde bile bizlere x beş oranında bir kazanç sunabileceğini ben şahsen düşünüyorum. Bunu da sallama olarak değil, geçmişte örneğin biliyorsunuz ki Bonk ya da diğer coinlerin Binance'te listelenmesiyle birlikte yapmış olduğu yükselişle birlikte bir tahminde bulunacak olursam benim tahminim açıkçası bu şekilde. Dediğim gibi R W A alanında faaliyet gösteren bir proje ve şu anda bir nokta sıfır altı dolardan el değiştiriyor. Listede elli sekiz, hacimde ise elli ikinci sırada yer alan bir coin.
Bir sonraki projemiz yine yapay zeka alanında faaliyet gösteren Arkham projesi. Fetch'lerimizin birçoğunu satmıştık ve Arkham'a geçiş yapmıştık. Son süreç içerisinde Fetch'e tekrardan alım yaptık. Arkham'ı da hala elimde tuttuğum yapay zeka alanında da gayet beğendiğim ve birçok yapay zeka altcoin'ine göre bizlere daha fazla kazanç sunabilecek projelerden bir tanesi. Arkham Binance Launchpool'uyla da bizlerin karşısına çıkmıştı. Listede yüz altmış dört, hacimde doksan üçüncü sırada yer alıyor. bir nokta elli bir sentten el değiştiriyor. üç yüz dokuz milyonluk bir market cap'i, yetmiş sekiz milyonluk bir ise hacmi bulunuyor. yüzde yirmilik bir kısmının piyasada dolaşımda olduğunu görebilirsiniz. Bir sonraki projemiz Manta Network olacak. Yine Binance'de, Binance borsası ile tanıştığımız projelerden bir tanesiydi. Tüm bu coinleri satın alabileceğiniz borsaların ömür boyu geçerli en yüksek komisyon indirimli kayıt linki bu videonun altında açıklamalar kısmında bulunuyor. Manta Network projesi de sıfır nokta seksen sekiz sentten el değiştiriyor. Markette yüz altmış dokuz, hacimde ise yüz doksan yedinci sırada yer alıyor. A T H'ını iki bin yirmi dört yılında dört dolardan gerçekleştirdi ve şu anda yüzde yetmiş sekiz oranında bir uzaklıkta yer alıyor. Piyasanın düzeltmeye gitmesiyle birlikte zaten dediğim gibi birçok altcoin'de şu an alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Bitcoin bir şekilde toparlandı ama altları henüz daha para akışı gerçekleşmedi. Altları hatta şu an hiçbir şekilde para akışı gerçekleştirmedi. iki bin yirmi dördün başından beri neredeyse doğru düzgün altlarda bir boğa sezonu yaşamadık. İşte yükseldi, tamam, e, güzel kazanç sağladı. Hiçbir coin'de neredeyse şu anlık diyemedik boğa piyasasında olmamıza rağmen. Hala gerçekten kripto para piyasasının çok uygun olduğunu düşünüyorum. Bu coinlerde hala çok büyük fırsatlar olduğunu ben düşünüyorum. Bir sonraki coin'imiz ise Optimism olacak. Optimism şu anda bir nokta yetmiş dört sentten el değiştiriyor. Markette kırk sekiz, hacimde otuz altıncı sırada yer alıyor. yüzde yirmi altılık bir kısmının kilidi açık piyasada. Bir sonraki projemizde Etherfi olacak. iki nokta yirmi iki sentten şu anda el değiştiren bir proje. Listede yüz doksan, hacimde ise altmış dokuzuncu sırada yer alan bir proje. Arkadaşlar videoyu çok kısa bir bilgilendirme için de bölüyorum. Cüzdanınızı beş x yaptırabilecek sizler için yazmış olduğum kripto para e-kitabımı bu videonun altında açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bu videomuzun son konu ise Injective olacak. Videonun girişinde de bahsettiğim gibi bu videoda bu videoda Gemcoin bulunmadı. Sizler için ağırlıklı olarak sizlere güzel kazanç sunabilecek, garanti kazanç sunabilecek, para kazanmadan önce para kaybetmememizi sağlayabilecek kripto paraları incelemek istedim. Ek olarak bunlar için Gemcoin hazırlıyorsanız da ben Twitter hesabımda sizler için Ethereum E T F'i ile birlikte yükselebilecek kripto paraları, Gemcoin'leri Twitter hesabımda sizler için paylaştım. Injective'e baktığımız zaman da Injective şu anda yirmi iki nokta doksan altı sentten el değiştiriyor. Listede kırk üç, hacimde altmış altıncı sırada yer alan bir kripto para. Benim bu videoluk sizlere aktarabileceklerim bu kadardı. Kanalımda kripto paralara dair birçok farklı içerik üretmeye çalışıyorum. Bu içeriklerin enerjisi, motivasyonu, yakıtı da sizlerin ellerinde. O yüzden bu videoya bir beğenin, bir de güzel yorum bırakmayı unutmayın demek istiyorum. Bir başka videolarda görüşünceye dek de kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.